Anne! Alya. Alya benimle kal. Alya.
Cihan ve Boran arasındaki o büyük savaş artık son noktaya geliyor. Hani o Alya'nın vurulma sahnesi var ya, büyük ihtimalle bir rüya çıkacak. Cihan, Alya ve Deniz'i alıp yeni bir eve taşıyor ve Boran'la fena kapışıyorlar. Ama asıl olay İstanbul'da kopuyor. Boran onları gizlice takip ederken Bulgarların eline düşecek ve anlaşılan o ki sonu pek de iyi olmayacak. İkincisi, gelelim Alya ve Cihan ilişkisine. Tüm bu karmaşaya rağmen mutlu sona doğru gidiyorlar. Alya, Boran'a boşanma davası açıyor ve onun gizli ilişkisini mahkemede koz olarak kullanacak. Ama en büyük sürpriz ne biliyor musunuz? Alya'nın hamilelik haberi. İşte bu gelişme boşanma sürecini hızlandıracak ve çiftimiz için yakında düğün çanları çalacak gibi duruyor. Ve son olarak yan hikayelerdeki entrikalar. İşte burası dizinin tansiyonunu arşa çıkaracak. Zerrin ve Kaya tam evlenirken Demir ortaya çıkıp bebeğin yaşadığını söyleyerek şantaja başlıyor. Sonra Demir vurulunya da suçu Kaya'nın üzerine atıyor. İşler iyice karışıyor yani. Bu sırada Kadir ve Pakize evlilik yolunda ilerlerken Naren'in yeni iş arkadaşı Yalçın da Şahin'le aralarında kıskançlık krizleri yaratacak. Özetle, ana çiftimizi mutlu bir gelecek beklerken düşmanları ciddi bedeller ödeyecek ve yan karakterlerin sırlarla dolu hikayeleri ortalığı daha da karıştıracak. Bu tarz özetleri kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür.